Merhaba sayın dinleyen. Burası FABRİKA. Ben Rıfat Özcan. Serimizin altıncı bölümüne hoş geldin. Bugün seninle zihnini masaya yatırıyoruz. Korkma, ameliyatlık bir durum yok şimdilik. Sadece şunu konuşacağız. Zihnin niye bu kadar drama seviyor? Niye bizden habersiz senaryolar yazıp yazıp bizi paniğe sürüklüyor? Sanki içimizde gizli bir Netflix senaristi var ve her an yeni bir sezon çekmek için fırsat kolluyor.
Zihin nasıl çalışıyor? Kısaca şöyle. Zihin küçük bir şey görür. Sonra onu büyütür. Sonra onu dramatize eder. Sonra da ben seni koruyorum ya ne var diye trip atar. Bir bakıyorsun normal bir olayı almış Titanic iki bu sefer batıyoruz filmine çevirmiştir.
Hadi günlük olayları hikayeleştirelim ama bu sefer kahkaha garantili. Birinci madde, mesaja cevap gelmedi, ben bittim efsanesi. Mesaj attın, bekliyorsun, telefona bakıyorsun, gelmemiş. Bir daha bakıyorsun, yok. Sonra bir daha, yine yok ve beyin başlıyor. Kesin benden nefret ediyor. Kesin yanlış bir şey dedim, kesin hayatımdan silindi. Hatta şu an beni WhatsApp grubunda çekiştiriyor olabilir. Sonra kırk beş dakika sonra mesaj geliyor. Uyuyakalmışım. Sen kafanda Oscar'lık dram filmi çekmişsin. Zihin yine abartmış. Yine son sahnede gözyaşı efekti falan.
Toplantıda konuşursam rezil olurum düşüncesinin komik versiyonu. Toplantıdasın, aklında bir fikir var ama iç ses hemen fısıldıyor. Bak söyleme, kesin yanlış olur. Rezil olursun, hatta yer yarılır içine girersin. Sonra biri çıkıyor, senin düşündüğün şeyi söylüyor. Herkes, vay süper fikir. Sen içten içe yanıyorsun. Zihin, ben demiştim söyleme diye. Ama aslında keşke söyleseydin. Zihin çelişkide, sen sinirdesin. Hayat ironik.
Spor salonuna başlayacağım ama trajikomik olay. Kendine söz vermişsin. Pazartesi kesin başlıyorum. Pazartesi geliyor. Hava biraz soğuk, ayakkabının teki kayıp, minder seni ikine çekiyor. Zihin devreye giriyor. Bugünlük gitme, yarın başlarsın. Hem gezegenler retroda. Bedenin dinlensin. Hatta hiç gitme ha, ben seni seviyorum böyle. <laughs> Yani zihni seni o kadar seviyor ki spora başlamana özel rapor bile yazacak neredeyse.
Yolda ayağım takıldı, kesin herkes gördü komedisi. Yolda yürüyorsun, hop ayağın takıldı. Hafif sendeledin ama hemen kendini toparladın tabii. Çünkü insan ilk refleks olarak ben düşmedim sadece yerle kısa bir temas kurdum duruşuna geçer. Zihin, oha rezil oldun, herkes gördü, bak şu adam bile döndü, gazeteye çıkarsın bu girişte. Halbuki o adam senin düşüşüne değil de yanından geçen simitçiye bakıyordu. Ama zihin dramatik, yapacak bir şey yok.
Peki bu düşünceleri nasıl düzelteceğiz?
bir. Düşünceyi yakala. Kafana kesin ben suçluyum gibi bir saçmalık gelince şöyle de. Bir dakika, bu sen misin? Yoksa içimdeki Netflix senaristi mi? iki. Delil iste. Bunun gerçek olduğuna dair elimde tek bir kanıt var mı? yüzde doksan beş ihtimal yok ama. <laughs> Geri kalan yüzde beş de abartı.
Üçüncü, yeni düşünce koy. Örneğin, kesin herkes beni yargılıyor yerine, kanka herkes kendi derdinde, kimse beni izlemez, ben o kadar ünlü değilim diyebilirsin. Bitti, zihin yenileniyor.
Felsefeciler bile bizim yaşadığımızı yaşamış bak. Epiktetos demiş ki, insanı üzen olay değildir, olaya kattığı hikayedir. Adam iki bin yıl önce bile zihnin abarttığını fark etmiş. Nietzsche de, düşüncelerine dikkat et. Bir gün seni yönetmeye kalkarlar demiş. Biz de çoktan yönetiyor zaten hocam. Bak dostum, zihnin bazen seni korkutuyor, bazen abartıyor, bazen olayları olduğundan büyük gösteriyor. Hatta bazen seni raydan çıkarıp kendi yazdığı kötü senaryoya inandırıyor. Ama gerçek şu, zihnin patronu sensin. O abartabilir, konuşabilir, film çekebilir. Ama direksiyona oturmasına izin vermek zorunda değilsin. Ne zaman kafanda saçma bir düşünce belirse şöyle de. Tamam kardeşim, yazdığın senaryoya saygı duydum. Ama bu filmde yönetmen benim.
Bugün yine güldük, dertleştik, iç sesle kavga ettik. Ama zihnini nasıl şekillendirebileceğini öğrendik. Bir sonraki bölümde yine aynı masada çay içiyor olacağız dostum.